Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine orkide bakımına dair önemli bilgiler paylaşacağım sizlere. Gördüğünüz üzere birbirinden güzel ve bol çiçekliler orkidelerim. Özellikle yaz aylarında orkidelerin bu şekilde çiçeklenebilmesi için ve orkideleriniz çiçek açtıktan sonra aylarca uzun süre çiçekli kalabilmesi için bol sıvı bitki besinleri vermek gerekiyor. Sizlere bugün yine orkidelerinize inanılmaz fayda sağlayacak ve orkidelerinizin bol bol çiçek açmasına, yeni kökler ve yeni hava kökleri çıkarmasına yardımcı olacak bir sıvı bitki besini paylaşacağım. Ve bu sıvı bitki besinlerini sizler orkidelerinize düzenli aralıklarla verebilirsiniz. Hemen sizlere bugünkü yapacağım sıvı bitki besinini göstermek istiyorum. Elimde gördüğünüz gübreyi ben aylar öncesinden hazırlamıştım. Bu toz gübre özellikle aylarca dayanabilen bir gübre ve özellikle hem orkideler için hem de diğer çiçekleriniz için kullanabileceğiniz pratik bir gübre. Hemen size hazırlanışını da gösteriyorum.
Bugünkü yapacağım gübreyi pirinç ile yapacağım. E, bugünkü vereceğim tarifte birinci tarifi daha önce görmemiş olabilirsiniz. Fakat bu tarif ile hazırlayacağımız gübreyi aylarca orkidelerimiz için ve diğer bütün çiçeklerimiz için kullanabiliriz. Özellikle pirinç kullanmamın sebebi ise çiçekler fosfor, potasyum, azot ve sodyum bileşenleriyle, vitaminleriyle çok hızlı büyüyorlar ve bol bol çiçek açıyorlar. Ve pirinçte de bunlar fazlasıyla var. O yüzden bugün bu vitaminlerden yararlanmak için pirinci kullanıyoruz. Özellikle bu pirinci çok fazla e, yakmıyoruz. Bakın sadece üç dakika beklettim ve sadece hafif kavurdum. Daha sonra bir tabağa koydum ve bunun ilk sıcaklığının gitmesini bekleyeceğim. Sıcakken yapmayın, soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra blenderdan toz haline gelinceye kadar çekeceğim.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum.
Evet, orkideler için hazırladığımız gübremiz hazır. Bakın toz haline geldim ve bunu bir kavanozun içerisine koydum. Özellikle bu tarz gübreleri bir kavanoza koyarak aylarca saklayabilirsiniz ve orkideleriniz için lazım oldukça gübre olarak bunu kullanabilirsiniz. Ayda bir bu gübreden bütün orkidelerinize verebilirsiniz. Şimdi sizlere bunu nasıl kullanacağımızı da göstermek istiyorum. Bir yemek kaşığı kadar bakın bir kaseye koyuyorum. Sizler çiçek sayınıza göre bu ölçüyü ayarlayabilirsiniz. Üzerine alabildiği kadar sıcak su koyarak hazırlamış olduğumuz pirinç tozunu eriteceğiz içinde. Ve böylelikle bütün vitaminleri, e, zaten suya geçecek. Yalnız soğuması için bekletmemiz gerekiyor. Soğuduktan sonra kullanacağız. Bunu hem sıcak suyla hem de soğuk suyla hazırlayabilirsiniz. Soğuk suyla da bakın ben iki yüz milimlik bir bardağa bir çay kaşığı kadar koydum ve şimdi soğuk su koyacağım. Soğuk su ile yaptığınız zaman bunu en az yarım saat bekletmeniz gerekiyor ki, e, içerisinde iyice karışabilsin ve vitaminleri suya geçsin. Eğer sıcak suyla yapıyorsanız sadece soğumasını beklemeniz yeterlidir. Hemen bunları, e, orkidelerimize verelim. Evet, bekletmiş olduğum pirinç suyum iyice soğudu. Suda bekletilen pirinç bir süre sonra bütün vitaminlerini beklediği suya bırakır. Böylelikle pirinç nişastası dediğimiz bu beyaz su bol amino asit bakımından hem zengin olmuş oluyor hem de bol bol vitaminler olmuş oluyor. Her bir saksıya, e, en az beş ka-, yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Bunu sekiz yemek kaşığına kadar da çıkarabilirsiniz. Böylelikle her bir saksıya bundan vereceğiz. Bunun en sık aralığı on beş gün olmalı. Yani on beş günden daha erken çiçeklerinize vermeyin. Ama ideal olanı ayda birdir. Mutlaka her iki, e, sıvı bitki besinleri arasında orkidelerinizi normal bir, e, suyla da yapın. Yani sadece sıvı bitki besinleriyle tabii ki orkidelerimizi sulamıyoruz. Bu sıvı bitki besinleri orkidelerimizin sadece gelişimi için. Peki sıvı bitki besinleri nasıl yararlar sağlıyor? Bakın gördüğünüz gibi bol bol yeni kökler çıkarmasına yardımcı oluyor. Bu kökler orkidelerin gelişiminin iyi olduğunu bize gösteriyor.
Aynı zamanda hava köklerinin de aktif olmasına ve orkidelerdeki nem dengesinin de sağlanmasına yardımcı oluyor. Bakın hemen hava köklerinin vermiş olduğum pirinç suyu ile son, e, halini de göstereceğim sizlere. Hava kökleri hızlı bir şekilde büyüdüler ve gördüğünüz üzere gayet aktifler. Hava köklerinin bu şekilde büyümesi orkidenizin sağlıklı olduğuna ve aynı zamanda orkidenizdeki nem dengesinin de yeterli olduğunu gösteriyor. Sizlere şimdi hemen ikinci tarifimi de göstermek istiyorum. Özellikle bu tarif yaz ayları için çok ideal. Bunun için, e, hazırlamış olduğum yine, e, pirinç suyu bakın. Pirinç suyunu yine sıcak suyla hazırladım ve soğudum. Soğuduktan sonra bir buz kalıbının içerisine döküyorum. Bu şekilde, e, bütün gözler dolacak şekilde, e, suyu boşalttım. Ve bunu şimdi buzluğa alıp donmasını bekleyeceğim. Bu donduktan sonra sizlerle son halinde paylaşacağım. Evet, bir gece buzdolabında beklettiğim pirinç suyum artık yeterince dondu. Hemen ters çevirip buzları çıkarıyorum. Buzlar donduğu için ters çevirdiğim zaman rahatlıkla bakın çıktılar. Şimdi bu buzları orkidelerimizde nasıl kullanacağımızı da göster- göstereceğim. Evet, şu anda yaz ayında olduğumuz için gerçekten havalar çok sıcak. Özellikle çok sıcak bir ülkede ya da bir şehirde yaşıyorsanız orkideleriniz yazın maalesef yapraklarında yumuşamalar olabiliyor. Bunun için yapmanız gereken bakın bu şekilde vitamin suları hazırlamak, buzlu vitamin sularını ve bunları köklere değmeyecek şekilde orkide toprağın üzerine bakın sırasıyla yerleştirin. Bu işlem orkidenizin serinlemesine ve bir hava değişimi, kısa da olsa bir hava değişimi yaşamasına yardımcı olacak. Bu da orkidemizin yeniden canlanmasına ve çiçek açmasını da kolaylaştıracaktır. Çünkü sürekli aynı ısıda, aynı, e, sıcaklıkta bulunan orkideler maalesef yazın çiçeklerini dökebiliyorlar ve kısa süre sonra da orkidelerimiz artık istediğimiz kadar canlı olmayabiliyor. Bu yüzden orkidelerimizde buzlu su kullanarak biraz kendine getirip yeniden canlandırmak için bu işlem orkidelerinize fayda sağlayacaktır. Bunu isterseniz muz kabuğu suyu, isterseniz pirinç suyu ya da yumurta kabuğu suyuyla da yapabilirsiniz. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ve gelen bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Bol bol yorumlar yapıp sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.